Orta Likya'nın doğusundaki Myra Antik Kenti, Antalya'nın Demre ilçesinde, onun limanı olan Andriake ise beş kilometre kadar batısındadır. Kent, Likçe yazıtlarda Myrra ya da Muri olarak anılır. Bu ise muhtemelen reçinesinden ilaç ve koku üretilen Mersin bitkisinden gelmiştir. Özellikle Aziz Nikolas'ın e, piskopos olmasından sonra hacıların e, kutsanmasında kullanılan mür yağı çok meşhur olmuştu. Bölgenin en büyük darphanesi buradaydı. Myra'nın kendi adıyla basılmış sikkelerinde şehrin ana tanrıçası olan Artemis, Anadolu'nun en eski tanrıçası olan Kibele formunda temsil edilmiştir. Tanrıçanın gövdesi de Mersin ağacıdır. Myra kelimesi kent sikkelerinde Tanrıça Artemis'in kutsal Mersin bitkisi anlamında kullanılmıştır. Geç Helenistik dönemde Tiberisos ve Teimusa ile birlikte oluşturdukları bir siyasi birliğe öncülük ettiğini biliyoruz. Likya Birliği döneminde üç oy hakkına sahip olan altı büyük kentten biriydi. Hristiyanlığın yayılmasına öncülük eden Tarsuslu Saint Paul, üçüncü misyonerlik yolculuğu sırasında Myra'ya geldi. Yargılanmak için Kudüs'ten Roma'ya götürülürken ise gemisi Andriake'ye uğradı. Dönemin imparatoru olan Nero'nun Likya valisi, Likya Birliği'nin gümrük yasasını ilan etti ve yazıtını Andriake limanına diktirdi. Bu yazıt, Myra'nın deniz ticaretinde baş aktör durumunda olduğunu kanıtlamaktadır. Şehir asıl ününü Patara'da doğan ancak Hristiyanlığı yaymak için milattan sonra dördüncü yüzyılda Myra'da kilisesini kuran Aziz Nikola'ya borçludur. İmparator ikinci Theodosius döneminde Likya'nın metropolisi yani eyalet başkenti oldu. Bu tarihten sonra bölge metropolitliğinin metropolis makamı ve rezidansı da Myra'daydı.
Antik Myra kenti, Demre çayının getirdiği yaklaşık dört ila dokuz metre yüksekliğindeki alüvyon tabakasının altında kalmıştır. Ovadaki eserler Roma dönemi ve sonrasına aittir. Helenistik dönemde burayı da Yunan'a bağlamak için çeşitli mitoslar uyduruldu. Bir tanesi şöyle. Hikayeye göre Suriye kralı Teias ya da Kıbrıs kralı Kinuras'ın Myrrha ya da Smyrna adında bir kızı var. Güzelliğini kıskanan tanrıça Afrodit'in lanetine uğrayan bu kız babasına tutulmuş. Onunla sevişmek istemiş. Dadısının kurduğu bir düzenle babasının yatağına girmiş ve on iki gece boyunca onunla sevişmiş. Son gecede gebe kalmış. O gece babası yanında yatan kadının kendi kızı olduğunu anlamış ve bu günahı temizlemek için kılıcıyla kızının üstüne yürüyüp onu öldürmek istemiş.
Hayır! Hayır, olamaz! Fatoş!
Ama tanrılar Myrrha'ya acımışlar ve onu babasının elinden kurtarmak için bir mersin ağacına çevirmişler. On ay kadar sonra ağacın kabuğu çatlamış ve gövdesinden dünya güzeli bir bebek Adonis çıkmış. Çocuğun güzelliğine vurulan Afrodit onu büyütsün diye yeraltı tanrıçası Persephone'ye veriyor. Ancak Persefone de çocuğa tutuluyor ve onu Afrodit'e bir daha geri vermeye yanaşmıyor. Tanrıçalar arasında kopan kavgaya yargıçlık eden Zeus, Adonis'in yılın dört ayını Persephone'nin, dört ayında Afrodit'in yanında geçireceğine, geri kalan zamanın da istediği yerde yaşayabileceğine karar vermiş. Ancak Adonis sekiz ayı Afrodit'in yanında kalmayı seçince, bunu kıskanan diğer tanrılar, ki bunlar da Ares ya da Artemis, Adonis'in üstüne bir yaban domuzu salmışlar. Kasığından yaralan Adonis kanama sebebiyle can vermiş. Toprağı sulayan kanından Manisa lalesi denilen bahar çiçekleri bitmiş. Öte yandan sevgilisinin yardımına koşan Afrodit'in ayağına da bir diken batmış. Sıyrığından akan bir damla kan, tanrıçanın çiçeği olan beyaz gülü kırmızıya boyamış. Günümüzün gezginleri Myra'yı antik tiyatro ve hemen yanındaki birkaç kaya mezarından ibaret sanıyorlar. Ancak antik kent en az iki kilometre çapındaki bir alanda gömülüdür. Kentin sınırları San Nikola Kilisesi'ne kadar uzanıyordu ve tiyatro ile hamam arasındaki bölgede de kamu binaları bulunuyordu.
Myra kentinin bilet alıp da gezebildiğiniz bölümü burası. Tam karşıda yamaca doğru antik tiyatro, onun sol tarafına doğru da Batı Nekropolü bulunuyor. Buraları şimdi göreceğiz. Sağdan ilerideki tepenin üzerinde Akropol ve onun yamacında da da e, Güney Nekropolü'nü görüyoruz. Tiyatro milattan sonra ikinci yüzyılda, yani Roma İmparatorluk döneminde yapılmış. Ancak daha önceden e, yamaca yaslanarak e, Helenistik dönemde, belki daha önce de e, var olan bir tiyatronun üzerine inşa edilmiş. Alana girer girmez masklarla karşılaşıyoruz. Çünkü burası tiyatronun kazısı başladığı zaman bir taş tarlası olarak kullanılmış ve sahne binasına ait olan kabartmalar da bu alana yığılmış. Tiyatroların Dionysos kültü ile alakalı olduğunu biliyoruz. Bu tiyatrolarda sanatçılar asla kendi yüzleriyle oynayamaz ve maske takarlardı. Bu maskelerde o andaki rolün gereğine göre gülen maske, ağlayan maske gibi çeşitli tiplerde olurdu. E tabii ki heykel ve kabartmalarda olduğu gibi bunların da boyalı olduklarını düşünmek lazım. Baş tanrı Zeus ne isterse yapacağını vaat ederek ölümlü kadın Semele'ye yaklaşır, birlikte olur ve hamile bırakır. Bu durumu öğrenen Zeus'un karısı Hera çok sinirlenir ve bir intikam planlar. Yaşlı bir bakıcı kadın kimliğine bürünerek Semele'nin güvenini kazanır. Zeus'tan kendisine gerçek çehresiyle görünmesini istemesini söyler ve ikna eder. Daha önceden söz vermiş olan Zeus bu isteği kabul eder. Ancak Semele'nin bilmediği bir şey vardır. Tanrıların gerçek çehrelerini gören ölümlüler yanarak ölürler ve yaşamlarının bundan sonrasını Hades'te, yani ölüler diyarında geçirirler. Zeus'un gerçek çehresini gören Semele alevler içinde kalır. Oğlu Dionysos'u da kaybetmeyi göze alamayan Zeus onu kurtarır, uyluk kemiğine yapıştırır ve orada büyütür. Dionysos zorluklar içinde büyürken ölüler diyarındaki annesini de pek çok kez ziyaret eder. Sonuçta güçlü bir delikanlı olur.
Böylelikle hikayede Dionysos'un hem yeniden dirilişle hem de mezarlıklarla olan ilişkisi kurulmuş olur. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. İlk tiyatrolar bağ bozumu dönemlerinde Dionysos adına yapılan törenlere halkın katıldığı, kutlamalar yaptığı yerler olarak inşa edildiler. Tiyatro önündeki bu açıklık alanın agora olduğu düşünülüyor ve sahne binasının agoraya bakan cephesinin de e, bilgisayardaki canlandırması bu şekilde düşünülmüş. Sahne binasının pek çok parçası bulunmuş, tasnif edilmiş, yan tarafta da depolanmışlar. Yakında da restorasyon başlayacakmış. Tiyatro yüz kırk bir yılındaki depremden sonra Rhodiapolis'te hayırsever Opramoas tarafından onartılmış ve sahne binası da o dönemde eklenmiş. Bu onarım çalışması esnasında civardaki daha eski döneme ait yapıların parçalarından da istifade edilmiş. Burada da sahne binasının alüvyonların altından gün yüzüne çıkarılan bölümünü görüyoruz. Henüz restorasyon yapılmamış olmasına rağmen sahne binasının dış cephesindeki bu süslemeler güzellikleriyle insanı büyülüyorlar. Şimdi soldaki açıklıktan orkestra bölümüne giriyorum. Bu tiyatronun iki tane oturma bölümü, yani kaveası var. Altta yirmi dokuz, üstte dokuz oturma sırası var ve on bir bin beş yüz kişilik. Bu haliyle Likya'nın en büyük tiyatrosudur. Sahne binası iç cephesinin bilgisayarla yapılan canlandırması da bu şekilde. Alt kattaki sütunlar granit oldukları için büyük çoğunluğuyla günümüze kadar gelmişler ve restorasyonda kullanılacaklar. Ancak ne yazık ki üst kat sütunları mermer oldukları için sonraki dönemde kireç elde etmekte kullanılmışlar. Süslemelerin üzerindeki yazıtlarda ne yazdığını bilmiyorum. Yine aynı şekilde yapının pek çok bölümünde sık sık karşılaştığımız monogramlar var. Yapan ustanın sembolleri mi yoksa oturma sistemiyle mi ilgililer bilmiyorum.
Tiyatro milattan sonra üçüncü yüzyılın ilk çeyreğinde bir kez daha büyük onarımdan geçmiştir. Bu dönemde gladyatör oyunlarının, hayvan dövüşlerinin ve hatta e, deniz savaşları gösterilerinin yapılabileceği şekilde yeni düzenlemeler yapılmıştır. Seyircilerin zarar görmemeleri için ilave parapetler kullanılmıştır. Orkestra bölümünde çok önemli kazılar da yapılmış. Aşağıda kırmızı saçla üstü kapatılarak korumaya alınan bölge kazı alanı. Bu bölgede milattan önce dördüncü yüzyılın sonundan milattan sonra birinci yüzyılın sonuna kadar, yani yaklaşık dört yüz yıllık bir dönemi kapsayan e, kil figürinler ele geçmiştir. Ancak çok daha önemlisi Kalkolitik döneme ait olan bu parçalar. Çünkü bunlar bulununcaya kadar e, Kalkolitik dönemde sahil bölgelerinde yaşam olmadığı düşünülüyordu. Şimdi Batı Galeri'nin merdivenlerindeyim. Sol taraftan üst kaveye, yani oturma bölümüne, sağdaki merdivenlerden ise alt kaveye ulaşabiliyorsunuz. İşte aynı sembollerden burada da var. Sağ tarafta bir oda var. Artık depo muydu neydi onu bilemiyoruz. Evet, bu sağ taraf biraz o merdivenler kirli. Molozlar var. Ee, sol taraftaki merdivenlerden üst kaveye çıkıyorum. Evet, çıktık. Bu alt kaveyanın en arka sırasındaki koltukların arkalıkları var. Yani burası zenginlerin ya da yöneticilerin e, oturdukları bölüm. Burada zemini ahşap döşemişler ama çok çürük. Yani altında ne var bilmiyorum. Taş mı yoksa boşluk mu? Onu bilemiyorum. Onun için dikkat etmek lazım. Yerdeki delikler e, seyircileri güneşten, yağmurdan koruyan tentelerin direklerinin ucunun girdiği yerler. E, ileride duvarın içindeki nişte de bir kabartma var. E, muhtemelen bir tanrıdır. E, bilemiyorum.
Buradaki ilk yapı olan Helenistik tiyatronun bir duvarı şu ileride köşede Alemne duvarının alt tarafında yapılan kazıda bulunmuş. Oturma sıraları da Helenistik dönemde doğrudan doğruya kaya oyularak yapılmış. Roma döneminde ise artık tonoz sistemi keşfedildiği için tiyatroyu iki yana doğru genişletmişler ve yanları e, alemne duvarları ile, yani istinat duvarı bir nevi, emniyete almışlar. Tiyatro bölümünün sonunda şunu vurgulamak istiyorum. O dönemde sadece tiyatro değil, bütün şehir rengarenkti. Çünkü bütün heykeller, süslemeler, kabartmalar, hatta mezarlar bile boyanıyordu. Tekrar tiyatro sahne bölümünün dış tarafındayım. Burada nehir sularının taşıdığı alüvyonları görüyoruz. Bunlar yaklaşık yüksekliği dokuz metre kadar. Şimdi sol taraftaki Batı Nekropolü'ne gidiyorum. Oradan başlayarak bütün mezarlıkları teker teker dolaşacağız. Tiyatronun batısında deniz, doğusunda ise güney nekropolleri, Miros çayına bakan yamaçlarda ise nehir nekropolü bulunmaktadır. Likya mezarları ahşap Likya evlerinin kayaya yansıtılmış birer kopyasıdırlar. Ancak iş bununla kalmaz. Mezarlık alanı da klasik çağın yamaç yerleşiminin bir kopyasıdır. Yamaca karşıdan baktığımızda bir Likya köyünü görürüz. Üç tane nekropolde toplam yüz dört tane kaya mezarı vardır ve çoğu milattan önce dördüncü yüzyıla tarihlenir. Mezarlarda rastlanan yirmi üç yazıttan on üçü Likçe, on tanesi Yunancadır. Hemen hepsi Likya'ya özgü ev mezar tipindedir. Batı nekropolüne tiyatronun yanından geçerek geliyorsunuz. Burada çok güzel ev tipi kaya mezarları var ve sanıyorum yedi tanesinde ön cephesinde kabartmalar işlenmiş. Kabartmalar hem klasik Likya yontuculuk sanatının geldiği düzeyi hem de ölü gömme geleneklerini anlatmaları açısından özeldirler. Önümde görülen şu mezar hariç e, mezarlık bölgesine girişi yasaklamışlar.
Evet, içinde klinesi bile olmayan çok kötü bir örnek seçmişler. Diğerleri hep yasak bölgede ne yazık ki. Ancak önceden bir fikri hazırlık yaparsanız görmeye değer mez- mezarları e, uzaktan e, kolayca bulabilir ve görüntüleyebilirsiniz. Karşıda sol alttaki biraz önce içini gördüğümüz mezar. Onun üstünde ufuk hattında ise eşine az rastlanan bir örnek var. Bu serbest duran ev tipi kaya mezarıdır. Sol alttaki mezarı gördük. Üstünde de serbest duran ev tipi kaya mezarı var. Şimdi şu sağdakini göreceğiz. Bu mezarın alınlığında iki tane asker kabartması var. Yanındaki mezarda da e, kırlentinin altında bir maymun kafası kabartması var. Şimdi iyice yukarıya doğru çıkıyoruz. Buradaki mezarın alınlığı kırık. Ancak yarısı duruyor. O kalan bölümde de mezar sahibi, herhalde baba, klinede yatıyor ve ayak ucunda da üç tane oğlu bekliyorlar. E, muhtemelen başucunda da eşi bekliyordu. Şimdi sadece buranın değil, belki de bütün Likya'nın e, kabartmalarıyla en ünlü olan e, mezarına gidiyoruz. Bu mezar yazıtından anlaşıldığına göre Hurtuveti ve ailesine ait. Altındaki iki mezar da aynı ailenin mezarları. Kabartmada ana tema olarak Hurtuveti bir kline yatağına uzanmıştır. Yanında da muhtemelen karısı ve kızı olan iki tane kadın bulunmaktadır. Sol taraftaki kaya üzerinde de muhtemelen Hurtuveti'yi temsil eden dört tane savaşçı kabartması bulunur. Bu mezar milattan önce dördüncü yüzyıla aittir. Akropol yüz kırk metre yüksekliğindeki bir tepenin üzerinde kurulu. Surlarda hem Beylikler döneminden hem de Doğu Roma döneminden izler var. Kazı yapılmamış. Ayrıca kaleye çıkış yolu da yok. Ee, çalılar arasından tırmanmak zorundasınız. Akropol'ün batı yamaçlarında ise Güney Nekropolü yer alır. Burada toplam on iki tane kaya mezarı bulunmaktadır.
Şimdi nehir bölgesine geldim. Bu seraların arka tarafında Akropol, Akropol'ün yamaçlarında da Doğu Nekropolü bulunuyor. Tiyatro bölgesini gördükten sonra herkes çekip gidiyor. Halbuki en güzel kaya mezarları burada. Görülmesi gereken iki tane kaya mezarından ilki olan e, Aslanlı Mezar sol üstte gözüktü. Diğeri de seranın sol arka üst tarafında görülen boyalı mezar. Yerleri de uzaktan belirlemede şu tünel gibi iki tane karanlık oyuğu önceden belirleyip baz almakta fayda var. Sol üstteki oyukta aslanlı mezar var. Boyalı mezar ise bu sağ alttaki oyuğun sol üst tarafına doğru. Önünde antik kaya oyması merdivenler var. Dayanamadım, gideyim dedim ama her yer portakal bahçelerine sulamışlar. Her yer bataklık halinde. Bata çıka gidiyoruz. Evet. Zaten dibine kadar geldim. İşte burası. Ancak burada yol yok. E, seraların arasındaki o bataklığı aştıktan sonra e, çalıların arasından kayalara tırmanmak zorundasınız. Boyalı mezara çıkan kayaya oyma bir antik merdiven var ama o da çok tehlikeli. Bu mezarın hem önündeki sahanlığın duvarlarında hem de içinde gerçek boyutlu insan kabartmaları bulunuyor. Likya mezarlarında sıkça görülen avcı ya da savaşçı sahneleri burada yoktur. E, mezar sahibi sivil kıyafetlidir. Muhtemelen aile üyeleri olan on bir kişi arasında gözükmektedir. Mezar milattan önce üç yüz altmış ila üç yüz kırk yılları arasına tarihlenmektedir. Kabartmalardaki boyaların izleri hala görülebilmektedir. Bu mezar İyon stili tapınak cephesiyle kolayca fark edilir. Üçgen alınlığında bir aslanla boğanın e, savaşı tasvir edilmiştir. Kapının üstündeki frizde mezar sahibi ve ailesi cenaze töreninde tasvir edilmişlerdir. Kapının iki tarafında da alçıdan yarım sütunlar vardır. Bunların üzerine birer aslan başı kabartması işlenmiştir. Aslan başlarının yanlarında Myra'nın bitki tanrıçası Artemis Myra'nın kabartmaları işlenmiştir. Mezar dördüncü yüzyılın üçüncü çeyreğine tarihlenmektedir.
Demre'de görebileceğiniz diğer küçük yapıları da harita üzerinde göstermeye çalıştım. Çok özet geçiyorum çünkü daha sırada San Nikolas Kilisesi ve Andriake var ve zamanım çok azaldı.
Amarti ma fatica qualcosa che assomiglia
Burası Doğu Roma yapısı Hagios Nikolaos Kilisesi.
nel pianto.
Dışarıdan görebilirsiniz.
Amarti ma fatica
Seraların arasındaki bu Roma hamamı milattan sonra iki ya da üçüncü yüzyıllarda yapılmış. Likya'daki tamamen e, tuğla ile örülen tek hamam burasıymış. Burası bir tapınak mezar. Kime ait olduğu belli değil. E, görünen kısmının yüksekliği on iki metre kadar. Bu çeşme yapısı Andriake'ye giden ana yolun üzerinde yol kavşağında. Şu caddenin karşı tarafında. Burada araç park edeceğiniz bir yer yok. Ben Andriake yolunda park ettim. Buraya kadar da epey uzun mesafeyi yürüyerek geldim. Yapı bu şantiye bölgesinin de ilerisinde. Oraya girmeniz, daha doğrusu ben giremedim. Uzaktan çekim yaptım. Şehrin su yolunun üzerinde olduğu için bu isimle adlandırılmış. Ancak burasının aslında bir e, kaplıca olduğu değerlendiriliyor. Ancak çalışmalar devam ettiği için başlangıçta konulan isme şimdilik dokunulmamış.